Merhabalar. Menemen Uluslararası Çömlek Festivali'nin dördüncüsünü gerçekleştirmekteyiz. Söyleşide Sayın Abdurrahman Tekin Hocam'la beraberiz. Ben kendimi kısaca tanıtayım. Ben de çömlek sektöründeyim. Topsan Toprak Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin yönetim kurulu başkanlığını yapmaktayım. Ee, sevgili hocam, seni çok iyi tanıyorum. Birçok kişi de tanıyor. Ama lütfen geniş kitleye kendini biraz tanıtmanı rica ediyorum.
Teşekkür ederim. İsmim Abdurrahman Tekin. Ee, yaklaşık beş yıldır burada Menemen'de, Menemen Belediyesi ile birlikte çalışıyorum. Aydın Bey ile birlikte çalışıyorum. Burada Ar-Ge yapılanmasının başındayım. İlk oluşumundan beri buradayım. Önemli projeleri birlikte hayata geçirdik. Bir bir büyütüyoruz şu anda. Bunlardan bir tanesi Uluslararası Menemen Çömlek Festivali. E, dolayısıyla e, uzun yıllar ihmal edilmiş bazı işleri hayata geçirmek için birlikte çalışmaya geldik. Böyle bir sorumluluk yürütüyorum. Aynı zamanda İzmir dokuz Eylül Güzel Sanatlar Grafik Reklam Bölümü mezunuyum. Yaklaşık kırk yıldır da kendi mesleğimi de yürütüyorum bu arada. Böyle bir hikayem var.
Hocam, iletişim uzmanı olduğunuzu da biliyorum. Yani Türkiye'de beş tane varsa bunlardan biri de sizsiniz diye biliyorum. Biraz oradan da.
Bunun sebebi belki yaşımız olabilir. Yani şöyle, bizim yaşımıza gelip hala bu işi bu tempoda yürüten çok az arkadaşımız kaldı. Genç nesilden çok değerli arkadaşlarımız yetişti. E, bu bizim belki bizimki şöyle olabilir, tecrübe. Yani uzun yıllar bu işi yaptığınızda daha rafine hale geliyorsunuz ve sorunlar karşısında daha becerikli oluyorsunuz. E, tecrübeniz size sorunları çözme kolaylığı yaratıyor. Bu anlamda belki çok fazla kalmamış olabiliriz ama dediğim gibi çok yeni nesil içinde çok becerikli arkadaşlarımız var, çok yetenekli arkadaşlarımız var.
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, şimdi sevgili seyirciler, Çömlek Festivali'ni biz e, çok eskiden beri yapar haldeyiz. Yani küçük küçük çaplarda yapıyoruz. Ben yaklaşık kırk beş yıldır bu sanatın içerisindeyim. Ama e, Sayın Abdurrahman Hocama şunu sormam lazım. Yani o küçük yerlerden e, buraya nasıl evrildik hocam? Uluslararası Çömlek Festivali nasıl evrildik?
Ee, şöyle, tohum da ilk atıldığında çok küçüktür. Çok bir şey anlamazsınız aslında ama o tohuma e, gereken özeni gösterir ve gereken ilgiyi sağlarsanız, ihtiyaçlarını sağlarsanız zaman içinde büyür. Ve o küçük tohumun neye dönüştüğü zaman içinde ancak anlaşılabilir. E, Menemen çömlekçiliğinin sekiz bin yıllık, bugün itibariyle söyleyebiliyoruz bunu. sekiz bin yıllık geçmişi var.
Bunu düzelterek söylemekte de fayda var. Yani insanlar nerede yaşadıysa orada zaten çömlekçilik yapılmış. Belki Menemen'i farklı kılan şey sekiz bin yıl önce bu kentte, bu bölgede bu işler yapılmış ama bugün hala yapılıyor olması, yaşatılıyor olması çok değerli.
Bir de milattan önce hocam.
Yani tabii.
Yani sekiz bin yıl.
E, ama insanla toprağın ilişkisi zaten doğduğu andan itibaren başladığı için ya da o topluluklar birlikte yaşamaya başladığı andan itibaren ihtiyaçlarını, kapkacak ihtiyaçlarını toprakla şekillendirip çözdükleri için bu hep var. Ama zaman içinde bunun zanaat, sanata dönüşmesi ve şekillendirilmesi, geliştirilmesi bir başka farklı durum. Şu anda Menemen çömlekçiliğinin hala var olması ve bugün bu çabamızın e, o sektörü geliştirerek dünya sahnesine taşıması çok değerli.
Çok.
Ama tam da burada bence herkesin hakkını teslim ederek bir konuşma yapma zorunluluğum olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki insanlar emeğinin takdir edildiğini bilmek ihtiyaç, bilmeye ihtiyaç duyuyorlar. Yani hepimiz bunu istiyoruz. Az ya da çok. Kime göre, neye göre. Ee, şöyle, e, bundan otuz kırk yıl önce de bu, burada, bu bölgede, bu kentte çömlekçiler vardı. Yine işlerini yapıyorlardı ve küçük küçük etkinliklerle onların emeği aslında sahneleniyordu. Buna zaman içinde dernekler de dahil olmuş, odalar da dahil olmuş. Herkes bir ucundan tutmuş ama bu boyuta getirmek zaman almış açıkçası. Çünkü bu tek başına bir derneğin, tek başına bir işletmenin altına girip bu ölçekte bir organizasyon gerçekleştirmesi çok kolay değil. Çok büyük emekle yapılıyor. Çok büyük bir maliyetle yapılıyor. Daha da önemlisi siz bütün bunları yapıp başarısız olabilirsiniz. Bunun için çok büyük bir tecrübeye ihtiyaç var. Ve bu işin altından kalkabilecek, bu işe inanan, bu işi severek ve sahiplenerek yapabilecek ciddi bir ekibiniz gerekiyor. Şimdi bugün sahibiz onlara. Çünkü belediyenin Ar Ge yapılanmasından sonra biz dört yıldır şu anda sahip olduğumuz ekibi yetiştirmek için uğraşıyoruz. Onların e, deneyim sahibi olmaları için onların bütün risklerini göğüsleyerek fırsatlar tanıdık. Onlar da her seferinde bizi mutlu edebilecek sonuçlar ortaya koydular. Ve bugün artık o kadar yaptığımız şeyden eminiz ki daha iyisini nasıl yaparızın derdine düştük. Çünkü bizim kendimize örnek alabileceğimiz uluslararası bu ölçekte bir organizasyon şu anda yok.
Evet.
Daha lokal, daha küçük ölçekte yapılıyor ve daha şey şov niteliğinde yapılıyor. Biz çok fazla kendi içinde işi şekillendirdik ve genişlettik. Her bir e, modül, her bir kategori aslında bir festival konusu. Dolayısıyla da e, bugün kendi işimizi güçleştirmiş gibi gözüksek de çıta bizim çıtamız, kendi çıtamızı geçmek için uğraşıyoruz.
Evet. Daha da... Tam da burada şunu soracağım sevgili hocam. Bu Çömlek Festivali'nin, Uluslararası Çömlek Festivali'nin iki tane ayağı var. Biri sivil toplum örgütü, en büyük örgüt Menemen Belediyesi ve başındaki Sayın Başkan Aydın Pehlivan'ın çok iyi duruşu.
Hı hı.
Bir de e, çömlekçilik sektörü var. Bunu nasıl birleştirdiniz, nasıl hayata geçirdiniz, nasıl bir araya getirdiniz?
Şöyle ki siz her şeyi mükemmel seviyede yapıyor olabilirsiniz.
Evet.
Çok şey biliyor olabilirsiniz. Çok potansiyelli olabilirsiniz. Çok tecrübeli olabilirsiniz. Ama size inanacak bir güçlü iradeye ihtiyaç var. Yani geçmişte de bu insanlar buradalardı. Bu, bu sektör vardı. Yine ustalarımız çok iyi ustalardı. Ama bu, bu ölçekte yapılamamıştı.
Evet.
Biz bu konuyu ilk e, konuştuğumuzda aslında biraz bu işin nüveleri vardı. Yani geçmişte yapılmış örnekleri inceledik. Sonrasında bazı işletmelerimiz özellikle e, e, Şahinler Makine olarak bu iş küçük ölçekte provalarını yapmıştı. Onları gördük. Aydın Bey de onların birkaçına kaçına katıldığı için e, orada gördüğü şey onu motive etmişti. Biz daha uluslararası seviyede bir şey yapabilir miyiz diye oturup konuştuğumuzda e, yapabiliriz noktasına geldik. Çünkü geçmişte yapmış olduğumuz önemli organizasyonlar vardı. Onun tecrübesiyle rahatlıkla yapabiliriz dedik. Ve bu arada tabii Ticaret Odası'nın belli bir çalışması vardı. Onlar da birikimini bizimle paylaştılar. E, ortada duran o yapılmışları bir araya getirdiğimizde daha büyüğünü yapma konusunda cesaretimiz de büyüdü. E, sonrası sizin organizasyon e, kurumsalını oluşturmanıza bağlıydı. İmajımızı tasarladık. Nelere yer verebileceğimize karar verdik. İlk yıl kolay olmadı. Çünkü elli yıldır, kırk yıldır bu işi yapan e, ülkeler vardı. Oldukça yol almışlardı. Biz henüz yola çıkıyorduk.
Evet. Evet.
Dolayısıyla o ilk başlamak kolay bir şey değil. İnsanlar yıllık program yapıyorlar ve o yıllık takvimleri içerisinde sizin e, yer bulmanız çok kolay değil. Yani adam e, Fransa'da yapıyor, İtalya'da yapıyor, Rusya'da yapıyor, kırk elli yıldır yapıyor. Dolayısıyla sanatçılar birbirini tanımış, camialar birbirini tanımış. O buluşmalar aslında özlediği bir insanı buluşma adına da yapılan bir şey. Siz diyorsunuz ki bu oyunda biz de olmak istiyoruz ve diyorsunuz ki bizim festivalimiz var, sizi davet etmek istiyoruz diyorsunuz. Adam bilmiyor, Menemen'i duymamış, ustaları kısmen tanıyor, sektörü hiç bilmiyor. Dolayısıyla siz diyorsunuz biz de oynamak istiyoruz. Baştan çok zorlandık. Ancak on sekiz ülkeyi ikna edebilmiştik. Onlar da aslında belki başka programları iptal olduğu için geldiler. Ve bizimle olduktan sonra yavaş yavaş ısınmaya başladı süreç. Yeni dostluklar, yeni ilişkiler. Ve bizim buradaki yürüttüğümüz çalışmada kullandığımız çok önemli üç kelime var. Herkesin bildiği şeyler aslında. Ee, biz aslında bununla süreci e, yönettik ve kurtardık. Dedik ki burası biz ev sahibiyiz. Biz misafir ağırlayacağız. Dolayısıyla şu üç şeye dikkat edersek diğer bütün hatalarımızı örterler. Karşılama, ağırlama ve uğurlama. Ve bizim harika bir ekibimiz var. Bu söylediğimizi o kadar doğru anladılar ve sahaya o kadar doğru yansıttılar ki her birinin olduğu yerde ben vardım ya da diğer idari arkadaşlarımızın hepsi vardı. Hatta onların olduğu yerde Aydın Başkan da vardı.
Bunu şunun için söylüyorum. Hiç kimse sorusuna cevap alamıyorum diye bir dert edinmedi. Ve arkadaşlarımızla ilgili iltifatlar bize ulaştığında motivasyonumuz da güçlendi. E şimdi üçün, üçüncüsünü yapıp dördüncüsüne geldiğimizde gördük ki artık insanlar bizim her bir arkadaşımızı tek tek tanıyorlar. İsimleriyle onlara iltifatlar ediyorlar ve ben çok gururlanıyorum, öyle söyleyeyim size. Bu bize sonrakileri yapmak konusunda cesaretlendiriyor açıkçası. E, ama bu iş yine de kolektif bir iş. Yani siz kendi başınıza her şeyi yapamazsınız. Ben olmadığımda diye başlayan bir cümle kadar arızalı bir cümle hayatımda duymadım.
Evet, aynen.
Dolayısıyla bu cümle belki bugünün koşullarında kim için söylenebilir? Mesela Abdurrahman olmasa da olur. Argun abi senle ben olmasak da olur bu organizasyon ama Aydın Bey olmazsa bugün için bu organizasyon olamaz. Bunu şunun için söylüyorum. Onun, onun bizim anlattığımız şeylere inanması, bizim hayallerimizi sahiplenmesi ve arkasında durması o kadar gerekli bir şey ki.
Çok.
Şimdi insanlar bunu hafife alıyorlar. Söylerken zannediyorlar ki birilerine cila çekiyoruz ya da birilerini övmeye. Hayır, hiç alakası yok. Herkesin bugün bize hayallerini teslim etmesinin sebebi o irade. Yani şundan dolayı çok mutlu oluyorum. Biz bu işleri burada yapıyoruz bu ölçekte ya. Geçmişte çok güzel hayaller kurmuş, çok güzel projeler yapmış insanlar bize gelip kendi fikirlerini, projelerini, hayallerini teslim ediyorlar. Bu çocuğunu getirip birine, güvendiğin birine teslim etmek kadar değerli. O yüzden de yaptığımız işin değerinin farkındayım. Arkadaşlarımızın bazen mutsuz olmalarını anlıyorum. Tek tek isim vermek istemiyorum çünkü arada unutabileceklerim olabilir diye kaygılanıyorum. Ama her birinin hiçbir bir şey, hiçbir şeyle kıyaslanamayacak emekleri var ve hepsine ayrı ayrı ben teşekkür ediyorum. Çok önemsiyorum.
Evet.
İhmal ettiklerimiz olabilir zaman içinde, ne olur bundan negatif sonuçlara varmasınlar. Çünkü bu onların varlığıyla var olan bir proje. Yani çömlekçilik burada olmadığında sizin festivalinizin ne anlamı var? Sizin ustalarınız bu kadar becerikli ve yetenekli olmadığında ne anlamı var? Ama bizim onları sahneye taşımamız, tanıtmamız, anlatmamız, iddialı hale getirmek gibi bir ciddi işimiz var.
Çok önemli.
Bunu başardıkça aslında işimiz kolaylaşıyor. E, şu anda dünyada değerli görülen, önemsenen, davet edilen çok önemli isimlerimiz var. Ama şu, sonuçta da şunu söyleyelim. Yani vuralım, kıralım, kazanalım kafası değil festival.
Yok, kesinlikle.
Festival bir eğlence, bir şov, bir dostluk, bir buluşma, bir iletişim şekli diyelim. Bunu doğru anlarsak yaptığımız işten keyif alırız. Eğer eski alışkanlıklarımızla bunu rekabet gibi görürsek de mutsuz olacağız, birilerini de mutsuz edeceğiz. Bundan da kaygılanıyorum açıkçası.
Kesinlikle hocam, haklısınız. Ee, birinci Uluslararası Festival'in başından beri Sayın Abdurrahman Hocam ve ekibiyle birlikteyiz.
Tam da her şey anlattığı gibi gelişti. Gerçekten çok büyük birliktelik sağladık Çömlek Festivali'nde. E, çömlekçilerle beraber, siz Ar-Ge ile beraber. Tabii burada Sayın Başkan Aydın Pehlivan'ın duruşu çok önemliydi. Her zaman sizin ve bizim arkamızda durdu ve devamlı bizi ileriye doğru itti ve bu işi yapmamız gerektiğini e, arkamızda durarak da gösterdi. Şu anda da hala aynı seviyede, kendisine teşekkür ediyorum açıkçası mesleğimiz adına ve gurur duyuyorum. Sevgili hocam, tabii ki e, bu koltuklar herkes için değişebilir. E, yaşadığım süre içerisinde bir sürü başkan, bir sürü ticaret odası başkanı, bir sürü esnaf kefalet odası başkanı gördük. Zaman geldiğinde belki Aydın Başkan da burada olmayacak, bu koltukta olmayacak. Ama bu festivali devam ettirmek lazım.
Evet.
Gerçekten şu eğlenceyi devam ettirmek lazım. Bir de şunu karıştırmamamız lazım. Festival gerçekten bir eğlencedir. Fuarlar ise işin ticari tarafıdır. Biz şu anda Menemen Uluslararası Çömlek Festivali yapıyoruz. Açıkçası panayır yapıyoruz ve bu görülen bir panayır. Bunun devamını Sayın Aydın Başkan buralarda olmadığında, ki olsun tabii ki isteriz bunu, ama olmadığında bu festivalin devamını nasıl görüyorsunuz?
Ee, şöyle, her şeyi <laughs> tabii tabii.
Yani bırakmamak lazım bunu, devam etmemiz lazım sevgili hocam.
Aynen aynen öyle. Tabii doğru zamanda doğru şeyleri yapmakla ilgili bir şey bu. Hani şu tu, tulumba su ilişkisinden örnek vererek anlatmam lazım. Bu bir tulumba. Biz buradan su talep ediyoruz, su istiyoruz. Ama önce bizim su vermemiz lazım. Ne kadar vermemiz gerekiyor?
Kesinlikle.
Tulumba bize su verene kadar hiç eksiltmeden o suyu oraya vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla dördüncüsüne geldik. Bunun yavaş yavaş sonuca yansıdığını görüyorum. Şöyle, ilk üç festivalde bizim davet edip ama dördüncüsünde yeni isimleri, yeni sanatçıları davet etmek için davet edemediğimiz dostlarımız, arkadaşlarımız, sanatçılarımız vardı. Onlar biz davet etmediğimiz halde kendi imkanlarıyla bize geldiler ve katıldılar. Şimdi bu artık tulumbanın yavaş yavaş size su vermeye başlayacağının ilk göstergesi. Ama herhalde beşincisini yaptığımızda muhtemelen artık bizim su verme sürecimiz yavaş yavaş sona erecek gibi gözüküyor ama bunun riski de şurada. Yani bugün için belediye bu işin organizasyon sorumluluğunun tamamını yürütüyor ekibiyle birlikte.
Evet.
Yarınlarda diyelim ki Aydın Bey başarılı bir belediye başkanlığı yaptı ve süreç onu bambaşka yerlere e, götürdü. Buraya gelecek insanın hayalleri arasında böyle bir proje olmayabilir. Başkasının projesi deyip vazgeçebilir. Ve ne bileyim bu kadar e, şeyi, emeği çok görebilir, ekonomiyi kısıtlayabilir, birçok şey düşünülebilir.
Dolayısıyla risk içeriyor. Burada yapmamız gereken şey şu: artık ilgi gören, beğenilen, takdir edilen, talep edilen bir organizasyona doğru gidiyor süreç. Bundan sonrası belediyenin desteği tabii ki sürsün ama belediyenin inisiyatifi içinde değil. Buranın bir an önce sponsorluk planlamasının yapılması gerekiyor. Ana sponsorluk, yardımcı sponsorluklar ve tedarikçi sponsorluklar kısmının bugünlerde yavaş yavaş planlanıp pazarlanması gerekiyor. İhtiyacı olan kaynağın düzenli akacak şekilde e, devamlılığının sağlanması gerekiyor. Ve bu organizasyonun gerçekleştirilmesi konusunda belediye, kaymakamlık, diğer odalar, birlikler elbette ki destek vermeye devam etsinler ama e, asıl bu işin inisiyatifinin mutlaka ya dernek üzerinde ya da ilgili camia üzerinden yürümesi gerekiyor ki sürdürülebilir olsun. Aksi takdirde bir yerde bu film yine kopar, yine zayıf düşmeye başlayabilir diye düşünüyorum.
Evet, haklısınız. Aynı şekilde ben de öyle düşünüyorum. Mutlak suretle sponsorluk şeyine geçmemiz lazım. Yani bu festivalin devamı açısından. Bir de şöyle, ilk bir ve iki yaptığımız dönemlerde biliyorsunuz kendi halkımız ve çevre halkımızdan ya bize bu kadar çömlekçi Menemen'de var mı diye soruyorlar. <laughs> Yani inanılır gibi değil. Bizim kendi halkımız bilmiyordu daha. Ve biz bunu aldık. Bugün kırk bir ülkeden katılımcısı olan uluslararası bir çömlek festivaline getirdik. Tabii burada çok büyük emeğiniz var. Belediyenin, Sayın Aydın Başkan'ın çok büyük emeği var. Peki e, biz çömlekçilere, ustalara veya yan sanayilerine bu festivalin ne kattığını düşünüyorsunuz sevgili hocam?
Ne kadar direnseniz de, direnseler de bu ister istemez hepimizin ufkunu genişletiyor. Ee, tek tek bu ülkeleri biz kırk bir ülkeyi ziyarete gitmeye kalksak muhtemelen ömrümüz yetmez. Ama o kırk bir ülkeyi getirip burada birbiriyle buluşturduğumuzda zaman kazandırıyoruz. Bu kente prestij kazandırıyoruz. Bu kentin sahip olduğu insani ve kültürel değerleri onlarla buluşturuyoruz. Çok iyi bir ev sahipliği yapıyoruz. Bunu gururla söylüyorum. Yani buraya gelip de hayır biz çok memnun değiliz, çok rahatsız olduk diye dönen çok az insan var. O da olabilirdi ayrıca.
Duymadık bile.
Yani biz, biz de onları not alıyoruz.
E, olabilir, evet.
Bir sonraki festivalde bunları da gidermek konusunda çalışıyoruz aslında. Ama şu, kendi başınıza koşuyorsanız rakibiniz kendinizsiniz. Dolayısıyla devamlı kendinizi izlemeniz gerekiyor. Biz de bunu şöyle yapıyoruz. Doğrusu bu çünkü. E, festival bittiğinde ağırladığımız misafirlerimizden, e, ustalarımızdan, farklı noktalarda sorumluluklarımızı paylaştığımız arkadaşlarımızdan raporlar talep ediyoruz. O gelen raporlar içerisinde biz nerelerde zayıf kaldık, nerelerde başarılı olduk, nerelerde eksiğimiz vardı görüyoruz.
Onları önümüze alıp bir sonraki festivali konuşmaya başlıyoruz. Dolayısıyla da kendimizi onarma şansımız oluyor. Yani bu çok önemli. Bir kentin marka değeri açısından, rekabet gücü açısından, uluslararası alanda varlığını ortaya koyması açısından, bu sektörün dünyayla rekabet edebilecek seviyede olabildiğini gösterebilmek açısından çok önemli. Bu iş biraz ambalaj işi. Yani biz şimdi şu anda festivalle aslında sektörü ambalajlıyoruz.
Evet.
Ambalaj en nihayetinde günün birinde açılır. Siz ambalajın içini boş bırakıyorsanız eğer büyük bir hayal kırıklığına sebep olursunuz. Dolayısıyla bizim bir an önce bütün sektör temsilcileri ve yöneticileriyle birlikte bu ambalajın içini daha nitelikli hale nasıl getiririz diye bir dert edinmemiz lazım.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu haliyle çok çekici bir ambalajımız var. Rafta duruyor. Evet, bir insan gidip almak istiyor. Evet, parasını verirsiniz. O ambalajlı güzel ürünü alırsınız, götürüp açarsınız. İşte orası her şey. Bir daha ya hep artık ambalaj şöyle, insanlar ambalajı açtıktan sonra memnun oluyorsa bir daha ambalaja bakmadan hep eli o ürüne gidiyor. Ama ambalajı açıp hayal kırıklığıyla karşılaştığında siz bir daha altınla ambalajlasanız da bir daha o insanın oraya yönelmesine sebep olamıyorsunuz. Dolayısıyla da içini doldurmak lazım. Bunun için de birbirimizle tartışmak yerine konuşmamız gerekiyor. Birbirimizle sorun üretmek yerine çözüm üretmemiz lazım. En önemlisi de birbirimizin ters düşsek de fikirlerine biraz saygı duymamız gerekiyor ki bir adım daha ileriye götürebilelim. Ben buna inanıyorum ama yani mayalandığını görüyorum.
Kesinlikle hocam.
Bir cümleyle belki toparlayayım bu son e, sorunuzu. Ee, eğer yaptıklarınız karşınızdaki insanlara hayaller kurduruyorsa artık oluyor demektir.
Evet.
Yani sizin yaptığınız ve yapmaya çalıştığınız şeyler anlattığınızda ya da paylaştığınızda karşınızdaki insanlara da hayal ettiriyorsa artık devam edebilirsiniz. Böyle düşünüyorum.
Evet. Birinci Uluslararası Çömlek Festivali, ikincisi hep konuşuyorduk sevgili hocam. Çıtayı gitgide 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 yukarı koyuyorduk. Dördüncüsünde bayağı yukarı koyduk. Şimdi beşincisi, dördüncüsünün içerisinde beşincisini konuşuyorduk biraz önce sizinle.
Evet, evet, evet.
Orada çıta nereye gidecek?
Şöyle söyleyeyim, aslında şimdiden bir tüyo vermiş olayım. Biz bu yıl yapmayı istedik, çok istedik hem de. Yeşilçam hepimizin hayatında çok özel bir e, tariftir aslında. Hele belli bir yaş kuşağı için çok özeldir. E, ama son dönemlerde farklı platformlar çıktı, farklı kanallar çıktı, kanallar çoğaldı. O Yeşilçam kavramı çok geri planda kaldı. E, geçen yıl e, şöyle bir teklif gelmişti bize. E, bizim Göl Park diye bir bölgemiz, şeyimiz var, alanımız var. Orada bir sinema platosu kurulması fikri önümüzde duruyordu. Çok heyecanlanmıştık. Çünkü İstanbul'da bu endüstri yavaş yavaş e, ömrünü tamamlıyor. Ama bir yerde mutlaka yeniden inşa edilmesi gerekiyordu. Menemen olabilir mi? Herkes için çok doğru geldi. Beni de çok heyecanlandırdı. Ama biz zaten bununla ilgili bir çabamız vardı biliyorsunuz. Geçen sene miydi?
E, bir e, kısa film hazırladık.
Hazırladık. Geçen sene yapıldı.
Özellikle şu deprem sürecinin kayda girmesi ve insanlarda belli doğru bir his yaratıp bırakması için e, genç kardeşlerimize o fırsatı tanıdık ve onlar da çok güzel bir iş çıkarttılar. Sonra şunu anladık. Dedik ki elimizdeki teknoloji, hikayeniz güzelse sizin hikayenizi çok güzel bir kısa filme çevirebilir. O zaman biz en kısa zamanda bir kısa film kategorisini de festivalimize dahil edersek inanılmaz zenginleştireceğiz ve entelektüel bir alan yaratmış olacağız.
Evet.
Ee, ve birdenbire bir sürü insan o küçük ama çok özel hikayelerini filme çekerek bizimle buluşturacak. Belki bunların çoğu da önemli eserlere dönüşecek diye bir heyecan içindeydik aslında. Bu sene yetiştiremedik ama önümüzdeki sene yüzde yüz bu kategoriyi açacağız.
Çok teşekkür ederim sevgili hocam. Sevgili izleyenler, Menemen Belediyesi Ar-Ge Müdürü Sayın Abdurrahman Tekin'le dördüncü Uluslararası Çömlek Festivali'ni konuştuk. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ediyorum.